Aşkta saygınlığını kazanmak, sağlıklı ve dengeli bir ilişki için çok önemlidir. İşte bunu başarmak için yapman gereken 5 şey. Birinci, kendine saygı duy. Kendi değerini bilen bir insan başkalarına da bunu hissettirir. Özgüvenli ol, sınırlarını bil ve kendini küçük düşürme. İkinci, sınırlarını belirle. Bir ilişkide sağlıklı sınırlar koymak saygıyı artırır. Kendini kötü hissettiren veya sınırlarını aşan şeylere hayır diyebilmelisin. Üçüncü, bağımsız ol. Hayatını sadece ilişkinin etrafına inşa etme. Kendi arkadaşların, hobilerin ve hedeflerin olsun. Bağımsız bir birey olmak saygınlığını artırır. Dördüncü, dürüst ve açık ol. Yalanlar ve oyunlar saygınlığı yok eder. Duygularını ve düşüncelerini net ve açık bir şekilde ifade etmelisin. Beşinci, güvenilir ol. Sözünün eri ol. Bir şeyi yapacağım dediysen yap. Güvenilirlik, saygıyı inşa eden en önemli unsurlardan biridir.